Merhabalar, bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir çalışma yapacağız. Harika bir atkı modeli, hem de yapımı çok kolay. E, atkımızda fare dişi modelini kullandım ve gerçekten yapımı kolay bir modelimiz. Videolarımda da ben bu modeli daha önce anlattım. Kanalımdan ulaşabilirsiniz detaylı anlatım için. Atkımızı erkek çocuklarına yönelik yaptım ben ama tabii ki bu model kız çocuklarına da çok yakışıyor. Ben oğluma yaptığım için bu şekilde bahsediyorum. E, ip olarak arkadaşlar hardal sarısı rengini kullandım ve bebe ipi kullandım. Yaklaşık olarak bir bütün gitti, bir de e, ikinci yumaktan çeyreğe gitti diyebiliriz pomponlarıyla birlikte. Onun haricinde vermem gereken bilgiler ölçüler olduğunu düşünüyorum. Şöyle sizlerle birlikte ölçülere bakalım. Genişliğini çok fazla geniş tutmadım. on altı santim arkadaşlar. Vereceğim ölçülerde genişliği on altı santim. Boyuna da bakarsak eğer şu payları saymıyorum. Modelimizin başladığı kısımdan itibaren hesaplayacağım. Şöyle baktığımızda tam yüz yirmi bir yüz yirmi iki santim arkadaşlar. Sizler ona göre boyunu kendinize göre hesaplayabilirsiniz. Ben yüz yirmi iki santim yaptığımda boyu gayet ideal oldu. Sizler de ona göre boyunu uzatabilir ya da daha küçük yaşta bir çocuğa yapacaksanız boyunu kısaltabilirsiniz. Benim oğlum yedi yaşında, o yüzden biraz daha uzun yaptım arkadaşlar. Pomponlarını da pompon makinesi kullanarak görmüş olduğunuz gibi oluşturdum. Çok da güzel oldu. Şimdi eğer sizler de hazırsanız bu güzel atkımızın çalışmasına sizlerle birlikte başlayalım. Arkadaşlar atkımıza yedi ilmek atarak başlıyoruz. Şimdi üçgen kısmını nasıl çalışacağız onu göreceğiz. yedi ilmek atıyoruz. Tek sayılı ilmek olmasına dikkat edelim. Fare dişi modelde e, tek sayılı ilmekle kurulan bir model. Arkadaşlar şimdi ben ilmek attığımda öncelikle ondan bahsetmek istiyorum tekrar. Ön tarafa düşüyor örme yüzüm. O yüzden biz e, arka tarafa geçmemiz gerekiyor. Arka taraftan modelimizi kurmaya başlayacağız. Üçgenimizi arttırmaya başlayacağız. Bu nedenle ben bir sıra haroşa ördüm ve arka tarafa geçtim. Eğer siz direkt arka tarafa geçiyorsanız ilmek attıktan sonra benimle birlikte aynı işleme, şu anki yapacağım işleme başlayabilirsiniz. üç tane ilmeğimi örüyorum. İlkini her zaman boşalıyorum. üç ilmeği ördükten sonra bir tane arttırma yapıyorum. Bir ilmek örüyorum. Son üç tane ilmeğim kalınca bir ilmek daha arttırıyorum ve üç ilmeği örüyorum. Şimdi ön tarafa dönüyorum. Ön tarafa geldim. İlk ilmeğimi boşaldım. iki, üç tane ördüm. Bakın burada arttırdığım ilmek var. Eğer ben bunu bu şekilde örersem burada bir boşluk oluşacaktır. Onun olmasını istemiyorum. O yüzden ilmeğimi ters çeviriyorum ve bu şekilde alıyorum arttırdığım yeri. Tekrar arttırdığım yere geldim. Yine ters çevirdim ve bu şekilde aldım. Sonra üç ilmeğimi örüyorum. Dönüyorum arkadaşlar. İlk ilmeğim boş. iki, üç. İlk ilmekle birlikte üç ilmek sayıyoruz. Yine bir tane arttırdım. Son üç ilmek kalınca tekrar bir tane arttırıyorum. Hep kenarlarda üç ilmeğim kalacak. Artırmalarımı o şekilde yapacağım. İçten artırma yapacağımız için kenarlarımız çok düzgün bir şekilde olacak. Devam ediyorum. Ön tarafa geçtim. Ön tarafta tüm ilmeklerimi haroşa örüyorum. Arttırdığım ilmeğimi ters çeviriyorum. Bu şekilde alıyorum. Tekrar arttırdığım ilmeğimi ters çeviriyorum. Ve bu şekilde orada herhangi bir delik, boşluk oluşmasını engelliyorum. Dönüyorum şimdi. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. İlkini boşaldım. ikiyi ördüm. üçü ördüm. Şimdi bir arttırma daha yapacağım. Son üç ilmeğim kalana kadar haroşa örüyorum. Arttırmalarımız hep arka yönden oluyor. üç ilmeğim kaldı, bir arttırma yaptım ve örmeye devam ediyorum. Ön tarafa geçtim. Ön taraftan tüm ilmeklerimi haroşa örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar istediğimiz genişliğe gelene kadar ilmeklerimizi arttırıyoruz. Zaten tek sayıyla başladığımız için ilmeklerimiz her iki taraftan düzenli arttırdığımızda tek sayılı olarak kalacaktır. Yanlış hatırlamıyorsam benimkini otuz bir ilmek yaptım arkadaşlar. Şöyle bir kontrol edip devam edelim.
Evet arkadaşlar, otuz bir ilmek olarak kontrol ettiğimizde aynı olmasını istiyorsanız benimkisiyle otuz bir ilmek yapacaksınız. E, fare dişi modelde şöyle bir e, problem oluyor. Problem de diyemeyiz aslında. Bir özellik diyelim. Biraz örünce genişliyor. Kendini genişletiyor arkadaşlar model. O yüzden ben ilk kırk ilmek olarak, kırk bir ilmek olarak düşündüm. O şekilde yaptım. Geniş oldu. otuz beşe düşürdüm. Yine bana göre geniş oldu. Sonrasında otuz bire düşürdüğümde tam size verdiğim ölçülerde oldu. Ama tabii ki buna sizin ipinizin etkisi var, örmenizin etkisi var. Eğer çok sıkıysa eliniz, ona göre ilmeği fazla tutmanız gerekiyor. Çok aşırı bolsa ona göre ayarlamanız gerekiyor. İpiniz inceyse, inceyse ilmeğinizi ona göre e, arttırmanız gerekir ya da kalınsa azaltmanız gerekir. O yüzden ne yapacaksınız? Güzelce ölçeceksiniz. Benim verdiğim ölçülere ilmek sayınız denk geldiği zaman zaten olmuştur arkadaşlar. Şimdi tekrar arkadayım. Son bir kez daha burayı birlikte yapalım. üç oldu şu an. Bununla birlikte arttırdım, dört oldu. Ön tarafa geçince ilmeklerimizi sayalım. Kaç ilmekteyiz? Son üç tane kalınca bir artırma yapıyorum. Ve ön tarafa geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ilmeğim olmuş. Şimdi bu ilmeklerimizi otuz bire tamamlayalım. Ondan sonra modelimizi nasıl kuruyoruz orada buluşalım. Tam otuz bir ilmeğim oluştu. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok düzgün kenarları olan gayet eşit bir şekilde oluşan bir üçgen dilimimiz oluşmuş oldu. Yapacağımız işlem şu an fare dişi modelimizi kurmak. otuz iki ilmeğimi, pardon otuz bir ilmeğimi tamamladım. Şimdi arka taraftayım. Buradan arkadaşlar hiçbir şekilde arttırma yapmadan bir sıra örüyorum. Hiçbir arttırma yapmıyorum.
Ön tarafa geçtim. Şu an ön yüzdeyiz. Ön yüzde bir sıra arkadaşlar düz öreceğim. Yalnız düz örerken üç ilmeğimi bir, iki, üç ilmeğimi kenardan haroşa örüyorum. Her zaman ilk baştaki ve son üç ilmeğimizi haroşa öreceğiz. Diğer ilmeklerimizi düz örüyoruz. Ve son üç ilmeğimi yine haroşa örüyorum. Arkaya döndüm. Şu an arka taraftayım. üç ilmeğimi yine haroşa alıyorum. İlk ilmeğim her zaman boş. iki, üç tanesini haroşa ördüm. Ve artık fare dişi modelimizi kurmaya başlayacağız. Kurarken arkadaşlar kenarlarımın düzgün olmasını istediğim için ilk ilmeğimi ters olarak alıyorum. Bir ters ördüm. Şimdi bir düz öreceğim. Düz örerken normal ilik içerisinden değil alt yuvasından alıyorum. Yine bir ters, düzü alt yuvadan aldım. Tekrar ters, düz. Yani bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz şeklinde örüyoruz. Ama düzü örerken alt yuvadan alıyoruz. Daha detaylı anlatım dediğim gibi videolarımda mevcut. Oradan izleyebilirsiniz. Son üç ilmeğim kalana kadar bu şekilde örüyorum. Evet, tersimi de ördüm. Bir düz bir ters şeklinde. Tersle başlamıştık. Son ilmeğimiz ters oldu. Şimdi üç ilmeğimizi yine haroşa örüyoruz. Ve öne döndük arkadaşlar. Önde ilk üç ilmeğimi haroşa alıyorum. Diğerlerini düz örüyorum. Son üç ilmek kalana kadar.
Evet, son üç ilmeğim kaldı. Son üç ilmeğimi de ters, daha doğrusu haroşe örüyorum. Şimdi arka taraftayım. Yine üç ilmeğimi haroşe olarak aldım. Artık az önce modelimi kurmuştum. Bir ters bir düz olarak bu sırada hepsini haroşe örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan farklı normal haroşe örerek bu sıramı tamamlıyorum. Son üç ilmeğim de yine haroşe ve geldim ön tarafa. Ön tarafta yine ilk üç ilmeğimi haroşe örüyorum ve diğerlerini düz örüyorum son üç ilmek kalana kadar. Tekrar üç ilmeğim haroşe. Arka tarafa geldim. Şimdi yine fare dişi modelimi kuracağım. Bakın şöyle baktığınızda şurada üç sıra olmuş oldu. İlk üç ilmeğimi haroşe örüyorum. Modelimi kurarken dördüncüyü de haroşe örüyorum. Sonra düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Ama düzleri alırken dikkat edelim. Yuvalarından alıyoruz. Ve böylece ikinci kez fare modelimizi kurmuş oluyoruz.
Evet arkadaşlar, son tersimi ördükten sonra üç taneyi zaten haroşa örüyorduk kenarlarda. Şimdi ön taraftayım. Yapacağım yine aynı şey. İlk üçünü haroşa alıyorum. Ondan sonrasını düz örüyorum. Önden hep yaptığımız düz örmek. Son üç ilmek kalana kadar düz örüyoruz. Son üç ilmeğim kaldı ve haroşa ördüm. Yine arka taraftayım. Arkadan hepsini haroşa örüyorum. İlk üç ilmeğim ve devamı. Ve yine öndeyim arkadaşlar. Burada yine yapacağım. Bakın artık modelim iyice kendini gösterdi. Birinciyi yaptık. İkinciyi de burada yaptık. Son kez önden geliyorum. üç ilmeğim haroşe. Diğerlerini düz örerek arkaya geçiş yapacağım. Ve arkada artık tekrar model kurulumunu yapacağım. Son üç ilmeğime geldiğim zaman yine arkadaşlar haroşa örüyorum.
Ve böylece ikinci fare diş modelimi de tamamlamış oldum. Arkaya geçtiğimde yine üç tane haroşa örüp bir ters bir düz, bir ters bir düz şeklinde üçüncü kez modelimizi kurmuş olacağız. Benim atkım zaten hazır. Hazır olduğu için ben size örneğin nasıl kurulduğunu göstermek adına bu kadar ördüm. Çok fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Diğer uç kısmı nasıl yapacağız onu göstereceğim size. Bir iki sıra daha öreyim. Bir iki sıra ördükten sonra uç kısmımız, diğer uç kısmımızda o eksiltmeleri nasıl yapıyoruz oraya birlikte bakalım. Bir sıra daha tamamladım ve görmüş olduğunuz gibi üçüncü dişimi oluşturdum. Şu an arkadaşlar dördüncü dişim için, fare diş sırası için arkadan bir ters bir düzümü geçtim. Önden de bir sıra düzümü geçtim. Şimdi arka taraftayım. Şu an ben örneğin kurulumu için bu kadar örgünün yeterli olduğunu düşünüyorum. Siz boyunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Arkaya döndüm. Arkaya döndüğüm zaman artık burada daraltma yapacağım. Bakın şurada payımız çok az. Şuradaki aradaki düzlükler fazla ama buradaki düzlükler az. O yüzden diğer tarafta da aynısının olmasını istediğim için sadece arkadan kurdum. Önden bir sıra düz geldim. Şimdi arkadan tekrar pardon haroşa örüyorum tüm ilmeklerimi. Şimdi öne geçiyorum. Önden de hepsini haroşa örüyorum. Artık düz örmüyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bitişimiz de aynı. Burası ne kadar dar olursa bitiş de o kadar dar olacak. Şimdi arka tarafa geçiyorum. Artık azaltma işlemine başlıyoruz. üç tanesini haroşa örüyorum. ikiyi biri alıyorum. Sonra son beş tane kalana kadar haroşalarımı örüyorum.
Evet, son beş kaldı. Şu üçe hiç dokunmuyorum. İkisini bir aldım ve üç taneyi yine örüyorum. Böylece içten kesme yapmış oluyorum. Önden yine hepsini haroşa örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Şimdi yine arkadayım. Bütün artırma ve kesme işlemlerimiz hep arkadan oluyor. üç tane örüyorum. üç taneden sonra ikisini bir, bir alıyorum ve son beşe kadar örmeye devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok kolay arkadaşlar. Artırması da kesmesi de. Son beş kaldı. İkisini bir araya aldım ve son üçünü yine haroşa olarak örüyorum. Ön tarafa geldim. Ön tarafta hiçbir işlem yapmıyorum. Hepsini haroşa örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar uç kısma gelene kadar azaltmalarımızı yapıyoruz. Tekrar bir tane daha birlikte yapalım. Arka taraftayım. üç tane ördüm. ikiyi bir aldım. Son beş tane kalana kadar yine haroşa örmeye devam ediyorum. Evet, son ikisini bir aldım ve üç tanesini yine bu şekilde kestim. Uç kısma gelene kadar bu şekilde kesmemize devam edelim. Uç kısmında buluşalım.
Son dokuz ilmeğimiz kaldığında arkadaşlar bir farklılık yapıyoruz dengeli bitmesi için. bir, iki örüyorum. iki tane kesiyorum. bir örüyorum. <clears throat> Pardon, iki tane kesiyorum ve iki örüyorum. Böylelikle şu an iki, dört, iki, dört, altı, yedi kaldı. Öne geldiğimde önden hepsini örüyorum. Haroşa olarak ve arkada da kesme işlemimizi yapıyoruz arkadaşlar. Böylece görmüş olduğunuz gibi bitişimizde gayet güzel bir şekilde olmuş oldu. Uç kısımlarımızı oluşturmuş olduk arkadaşlar. Burada artık kesme işlemini yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlar yazın ve yorumlarda istediğiniz modelleri benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince isteklerinize yönelik çalışmalar da yapmaya çalışırım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz ve zil butonuna basarak ben her yeni video yayınladığımda size bu bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Bunu da kısaca hatırlatmak isterim. Görmüş olduğunuz gibi bittiğinde bitişimizi yaptıktan sonra şu şekilde katladım ve pomponumu oraya diktim arkadaşlar. Şöyle ucunu birleştirerek pomponumu oraya yerleştirdim ve bu şekilde şunu bir kenara alalım. Güzel, kenarları çok düzgün olan, kenar çalışmaları, uç çalışmaları çok düzgün olan bir atkı ortaya çıktı arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.